Borsada sert düşüş. beş Ağustos günü Orta Doğu gerilimi, küresel piyasalarda büyük üzüntü. Borsa İstanbul'da yaşanan sert düşüş olaydı. Borsa günü düşüşle tamamladı. Herkesin morali bozuk baydı. Küresel piyasalar, A B D resesyon endişesi haftaya tarihi düşüş baskısıyla başladı. Herkes perişan. Asya piyasalarına tarihi bir düşüş yaşandı. Japon pay piyasaları Güney Kore'de düştü. Bu ne can sıkan. A B D Merkez Bankası Fed'in gelecek planı elli baz puan faiz indirimi kesin gözüyle bakılıyor. Analistler diyor ki endişeyi yatıştırmak için acil toplantı yapabilir. Her şey kontrol altında. Borsada sert düşüş. beş Ağustos günü Orta Doğu gerilimi, küresel piyasalarda büyük üzüntü. Borsa İstanbul'da yaşanan sert düşüş olaydı. Borsa günü düşüşle tamamladı. Herkesin morali bozuk baydı. Piyasalarda panik var, herkes merakta. Düşüşün sebebi ne? Bu ne büyük sıkıntı. Resesyon korkusu, küresel ekonomi zor durumda. Endişeler hızla artıyor. Piyasalar darmadağın oldu. Bot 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 baydı. Borsada sert düşüş. beş Ağustos günü Orta Doğu gerilimi, küresel piyasalarda büyük üzüntü. Borsa İstanbul'da yaşanan sert düşüş olaydı. Borsa günü düşüşle tamamladı. Herkesin morali bozuk baydı. Bu düşüş dalgası tüm dünya sarsıldı. Yatırımcılar şaşkın, her şey alt üst oldu. A B D'nin faiz indirimi çözüm mü olacak? Acil toplantılarla endişeler bitecek. Borsada sert düşüş. beş Ağustos günü Orta Doğu gerilimi, küresel piyasalarda büyük üzüntü. Borsa İstanbul'da yaşanan sert düşüş olaydı. Borsa günü düşüşle tamamladı. Herkesin morali bozuk baydı. Bot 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 bot.